Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuzla başlayalım. Hak ve hukuku gözetmek, her şeye hakkını vermek, her şeyi yerli yerinde yapmak ve doğruluk anlamlarına gelir. Bu tanım aşağıdaki değerlerden hangisine aittir? Tabii ki adalet arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Ben haklı olduğu halde çekişmeyi bırakan kimse için cennetin avlusunda bir köşk, şaka da olsa yalan söylemekten kaçınan kimse için cennetin ortasında bir köşk ve ahlakı güzel olan kimse için de cennetin en yüksek yerinde bir köşk verileceğine kefilim. Aşağıdaki tutumlardan hangisi bu hadisin mesajına aykırıdır? A. Münakaşa etmekten kaçınmak. Evet doğru. Zaten bakın ilk başta söylüyor. B. Aldatmaktan uzak durmak. Evet bu da yine var arkadaşlar. C. Şaka amacıyla kandırmak. Burada zaten bunun iyi bir şey olmadığını söylüyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru. Allah'a yemin ederim ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi sevebileceğiniz bir şey öğreteyim mi? Aranızda selamı yayınız. Bu hadisten hangi mesaj çıkarılamaz? Olumsuz ifadeye dikkat ediyoruz. A. İnananların ödülü cennettir. Evet zaten bunu ilk cümlelerde söylüyor. B. Müminler birbirini sevmelidir. Yine bakın burada söylüyor. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız diyor. C. Selamlaşmak kalpleri yumuşatır. Evet bu da doğru. D. Selamlaşmak farz bir ibadettir. Selamlaşmanın farz olduğundan bahsedilmiyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıdaki Hazreti Peygamberle ilgili ifadelerden hangisi insanlara değer vermekle ilgili değildir? A. Gece yarısı kalkıp ibadet etmesi. Bu insanlara verdiği değerle alakalı değil arkadaşlar. Cevabımız A. Beşinci soru. Kişiyi diğer insanlara karşı dikkatli, özenli, ölçülü davranmaya yöneten bir değerdir. Bu tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? Burada saygıdan bahsediyor arkadaşlar. Cevabımız B. Altıncı soru. Müslüman elinden ve dilinden herkesin güven içinde olduğu kimsedir. Müslümanla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi bu hadisin mesajıyla uygundur? A. Güvenilir kişilere yardımcı olur. Hayır, burada yardımcı olmaktan bahsedilmiyor. B. Her yerde güvenilir insanları över. Yine bu övmekle ilgili bir anlam yok. C. Güvenilir kişilerle arkadaşlık yapar. Hayır, arkadaşlıkla da ilgili bir bilgi yok. D. Söz ve davranışlarıyla güven verir. Evet bakın ne diyor? Müslüman elinden ve dilinden herkesin güven içinde olduğu kimsedir. Cevabımız D şıkkı. Yedinci soru. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir.
Bu ayetin mesajına en uygun davranış aşağıdakilerden hangisidir? A. Okunmuş kitabı kütüphaneye bağışlamak. B. Özlediği bir yiyeceği arkadaşıyla paylaşmak. Evet, bakın özlediği bir yiyecek. Çünkü o sevdiğimiz bir şeydir. Sevdiğimiz bir şeyi de arkadaşıyla paylaşmak güzel bir davranıştır. Cevabımız B. 8. soru. Aşağıdaki hadislerden hangisi aile büyüklerinin küçüklere karşı görevleriyle ilgilidir? A. Yüce Allah anne babaya asi olmanızı haram kıldı. Hayır. Bakın ne diyor? Aile büyüklerinin küçüklere karşı görevi. Burada anne babaya asi olmanızı haram kıldı. Küçüklerin büyüklere görevi. Yani bunun tam tersi bir ifade arıyoruz. B. Çocuklarınıza iyi davranın ve güzel terbiye edin. Evet, bakın bu büyüklerin küçüklere olan görevlerindendir. Cevabımız B. 9. soru. Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'i açıklama özelliğine ne isim verilmektedir? Tebliğ, emanet, ismet, beyan. Beyan arkadaşlar. Cevabımız D. 10. soru. Andolsun ki Kur'an'ı düşünülsün diye kolaylaştırdık. Düşünecek yok mu? Kamer suresi 17. ayet. Bu ayetin Kur'an'la ilgili mesajı aşağıdaki ifadelerin hangisinde doğru verilmiştir? A. Anlaşılır bir kitaptır. Evet, cevabımız A. Çünkü ne diyor bakın? Düşünülsün diye kolaylaştırdık. Son ilahi kitaptır. Bununla ilgili bir bilgi yok. Allah göndermiştir. Tabii ki Allah gönderdi. Ama burada asıl anlatmak istediği bu değil. D. Yol göstericidir. Evet, bu da doğru ama burada buradan bahsedilmiyor. O yüzden en uygun cevap A şıkkı. 11. soru. Biz seni bütün insanlara sadece müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bunu anlamazlar. Sebe suresi 28. ayet. Aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed'in bu ayette belirtilen uyarı göreviyle ilgili değildir? A. İslam'a davet mektubu göndermesi. Evet, bakın İslam'a çağırıyor. B. Yakın akrabalarını İslam'a çağırması. Evet, yine İslam'a davetten bahsediliyor. C. Medine'den gelenleri İslam'a anlatması. Yine bu da İslam'a davet. D. Bazı Müslümanları Habeşistan'a göndermesi. Bu İslam'a davetle alakalı değil. Cevabımız D şıkkı. 12. soru. Hazreti Peygamber herkes gibi acıkmış, susamış, yorulmuş, yerine göre üzülmüş ve ağlamış, mutluluk verici bir durumla karşılaştığında ise sevinmiştir. Bu metinden Hazreti Peygamber ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Burada Peygamberimizin insani olan davranışlarından bahsetmiş. A. İnsanlık için rahmettir. Hayır. B. Güzel ahlak sahibidir. Tabii ki öyle ama burada bunu anlamıyoruz. C. Kur'an'ı açıklayıcıdır. Yine doğru bir cümle ancak arkadaşlar bakın paragrafta bundan bahsedilmiyor.
D. Bir insandır. Evet, doğru. Peygamberimiz de hepimiz gibi bir insandı ve o da insani davranışlar gösterebilir. Cevabımız D. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin Kur'an'ı açıklamasıyla ilgili yanlış bir yargıdır? A. Her ayeti ayrıntılı bir şekilde açıklamıştır. Hayır arkadaşlar, öyle yapmamıştır. Cevabımız A. 14. soru. Hz. Muhammed peygamberlikten önce içinde yaşadığı toplumda Muhammedül Emin olarak anılırdı. Aşağıdakilerden hangisi bu isimlendirmenin sebeplerinden biri olamaz? A. İnsanları hiçbir zaman aldatmaması. Evet, doğru. B. Şaka yaparken bile yalan söylememesi. Evet, doğru. C. Emanetleri en güzel biçimde koruması. Evet, doğru. D. Allah tarafından peygamber seçilmesi. Hayır arkadaşlar. Cevabımız D. Peygamber seçilmeden önce de zaten emin bir insan olduğundan bahsediliyor. En uygun cevabımız D. 15. soru. Aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesindeki yorum farklılıklarının sebeplerinden biri değildir? A. Kültürel farklılıklar. Evet, doğru. B. Sosyal çevre. Evet. D. Eğitim düzeyi. Evet. C. Fiziksel özellikler farklı düşünmelere sebep olmaz arkadaşlar. Cevabımız C. 16. soru. Dinle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. Değişime açık ilkelerdir. Hayır arkadaşlar, din ilkeleri değişime açık değildir. 2. İnançla ilgili ilkeleri barındırır. Evet, doğru. 3. Her yer ve zamanda geçerlidir. Evet, bu da doğru. 2 ile 3 D şıkkı. 17. soru. Din anlayışındaki yorum farklılıkları ile ilgili numaralanmış bilgilerin hangileri yanlıştır? 1. Çözüm üretirken iman esasları dikkate alınmamıştır. Yanlış arkadaşlar, alınır. 2. Problemle ilgili birden çok çözüm üretilmiştir. Evet, doğru. 3. Sorun çözme yöntemleri birbirinden farklıdır. Bu da doğru. Yanlış olan cevap yalnız bir A şıkkı. 18. soru. Aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesindeki yorum biçimlerinden biri değildir? A. Fıkhi yorumlar doğru. B. Tasavvufi yorumlar doğru. D. İnançla ilgili yorumlar, bu da doğru. Siyasi yorumlar yanlış arkadaşlar. Cevabımız C. 19. soru. Aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesinde inançla ilgili yorumların amaçlarından biri değildir? A. İbadetler hakkında ayrıntılı bilgi vermek. Evet, cevabımız A arkadaşlar. B. Hurafe ve batıl inançları ortaya çıkarmak. Evet, doğru. C. İslam'a yöneltilen eleştirilere cevap vermek. Bu da doğru. D. Tevhid inancının doğru anlaşılmasını sağlamak. Bu da doğru arkadaşlar. Ancak inançla ilgili yorumlar ibadetler hakkında ayrıntılı bilgi vermek için değildir. En uygun cevap A şıkkı. 20. soru.
Din, Allah Teala'nın insanları iyiliğe yöneltmek ve kötülükten alıkoymak için peygamberleri vasıtasıyla bildirdiği emir ve hükümlerdir. Akıl sahibi insanları kendi tercihleriyle bizzat hayırlı olan şeylere götüren ilahi bir kanundur. Bu tanımda din kavramı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yer almaz? A. Kimleri muhatap aldı? Evet, doğru arkadaşlar. Ne diyor bakın? Akıl sahibi. B. Kim tarafından gönderildiği? Allah tarafından. Bu da var. C. Kimler aracılığı ile gönderildi? Bu da var arkadaşlar. Bakın peygamberleri vasıtasıyla diyor. D. Emir ve yasakların neler olduğu. Paragrafta buralardan bilgi yok arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.